Tünelle ilgili tabii şöyle bir durum var. Netice itibariyle buralarda yapılan inşa faaliyetleri sıradan faaliyetler değil. Diğer taraftan baraj su tutmaya başlayınca suyun e, oluşturduğu yeni e, tablolar var, yeni durumlar söz konusu. Tabii teknik olarak bunların hepsi hesaplanmış ama e, beklenmedik şeyler de olabiliyor. Şimdi tünelin bir tanesinde, yani şu viyadüğe geliş yerinde e, bazı tavanlarda ve sıvalarda diyelim, duvarlarda çatlamalar var. Bununla ilgili teknik heyet e, tüm e, imkanları kullanarak şu anda o tüneli takip e, etmekte. Gelişen e, duruma göre hangi boyutta müdahale edilmesi gerekiyorsa ona müdahale etme konusunda titiz bir şekilde e, teknik çalışmalar üzerinde devam ediyor. Onun için kimse endişeli olmasın. Yok tünel e, çökecekmiş, tünel gidecekmiş, gelecekmiş gibi yüzeysel yaklaşımlara değil, bu işin bir bilimi var. O, o çerçevede e, ilgili kurumlar bilinçli bir şekilde yetkililerle beraber e, tüneli takip ediyorlar. Meydana gelecek e, belli bir süre içerisindeki gelişmeye göre de tünelle ilgili karar verilecek.
Karar.
Benim konuşmaya devam edeyim.
Efendim Orhan Bey. Tünel kaç? Ben ismim Mustafa Penek.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Ben şu anda Artvin'den geliyorum. Bu yol Artvin Erzurum Yusufeli'ne bağlantı yolu.
Efendim bu tünelle ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Tünelle ilgili bu T on beş tünelinde bir sıkıntı var. Ee, devletimiz de bu şey üzerinde, hükümetimiz de çalışıyor. Çalışmalar devam ediyor ancak bu konuda ben vatandaş olarak bir şey arz etmek istiyorum sizin ara-, aracılığınızla Sayın Bakanımız Faruk Bey'e ve Sayın Cumhurbaşkanıma. Bunlar denetim, denetim, denetim. Zamanında denetim olsaydı böyle olmazdı gibi geliyor bana.